Evet, A B S'nin gülleri. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldim neye? Milli mücadele, örgütlenme dönemi en çok sorunun geldiği ünitelerden birinin sorusunun çözümüsüsüne. Tamam. Burada özellikle birkaç soruyu aldım. Özellikle ÖSYM'nin takıntılı olduğu, çok sevdiği, böyle sürekli gelen yerleri aldım. Bak mesela klasik sorulardan birisi. Erzurum Sivas kongrelerinin bir iki üç klasik ÖSYM sorusu. Ortak özelliği değildir diye sormuş. Ki ÖSYM olanı değil olmayanı sorar. Sen biliyorsun. Niye ki olanın hepsini bil ister. Şimdi Sivas ve Erzurum her türlü işgale karşı çıktı mı? Çıktı. Ortak mı? Ortak. Bana neyi soruyor? Olmayanını soruyor. Gitti. Tamam. İki şık arasında kaldık. Okuyacağız mecbur. Tamam. Ulusal olarak toplanmaları çıktı. Niye? Bak hep dedim ki Sivas her yönüyle ulusal, Sivas ayrı. Tamam. Erzurum Kongresi toplanışı bakımından bölgeseldir ama aldığı kararlar bakımından nasıldır? Ulusaldır değil mi? Al. Hep bu yönden gelirler bak. Buradan vururlar. Dikkat ederseniz yakalarsınız. Ve ikisinin de başkanı Mustafa Kemal miydi? İkisinde de zaten kongre başkanlığı sorun olmadı mıydı? Oldu değil mi? bir ve üç ortaktır ama yalnız iki ortak değildir. Sivas Kongresi toplanışı, kararı, geleni, gideni, algısı, vergisi, altı üstü ne bilen nesi her yönüyle ne? Ulusal. Ama Erzurum toplanışı bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusaldır. Kapış? Klasik bir çıkmış ÖSYM sorusu. Kesin sorar. Bir sonraki dokuzuncu Kolordu müfettişi olarak Mustafa Kemal Anadolu'da bir iki üç görevlerinden hangilerini yapmakla yetkilidir? Bunu da T Y T A Y T, L Y S dört orada sordu. Bak Mustafa Kemal'in görevleri neydi? Şimdi biz baktığımız zaman Mustafa Kemal vatan, millet, bayrak, Sakarya, senin o gözlerin var ya, vatanı milleti kurtarmak değil mi? Ama gönderildiğinde yetkiler öyle değildi. Bunun tam tersiydi. Halkın elindeki silah ve cephaneleri toplamak Mustafa Kemal'in göreviydi. Anladın? O yüzden gönderdiler ya, git bizim adamımız oldu Mondros uygula diye. Bak normalde olsa tamam olur mu lan yanlış dersin. Milli hareketlere engel olmak. Evet Mustafa Kemal'in göreviydi ama normalde dersin olur mu lan böyle bir şey dersin tamam. Milli amaç etrafında bir teşkilattırmak böyle bir görevi yok. Anladın? Gitsin dağıtsın diye gönderdilerdi. Aha puh yalnız üç derdin işaretlerdin. Yanlış. Yanlış. Cevap ne? Cevap bir ile ikiymiş. Anlaştık. Bak Mustafa Kemal'i niye gönderdiler? Git bizim adımıza Mondros'u uygula. Halkın elindeki silahları topla. Cephaneyi topla. Diriliş cemiyetlerini dağıt. Tamam kongre mongre bunların hepsini yok et. Tamam Kazım Karabekir tutukla diye gönderdiler. Git vatanı kurtar diye mi gönderdiler?
Anladın abi? Ama Mustafa Kemal ne diye gitti? Eyvallah dedi, tam sizin köprüyü geçene kadar ayıya dayı dedi. Ama Samsun'a çıktığında orada niyetini belli etti mi? Havza'da milli Havza'da ben savaşacağım benimle misiniz diye sordu. Nabzı yokladı. Amasya'da bu işin amaç, yöntem, gerekçe plan programını belirledi. Erzurum'da ilk önemli kararları aldı. Sivas'ta da hepsini ulusal hale getirdi. Mustafa Kemal'in görevleri arasında silah cephaneyi topla, milli hareketlere engel olmak vardı. Anlaştık. Böyle bir görevi yoktu bak, cevabım bir ve ikidir. Anlaştık abim? Aman ha. Aman bak düşersiniz. Tamam? Aman. Defalarca sordu bunu Ö S Y M. Amasya Genelgesi'nde yer alan ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. otuz küsür tane ne çıkar dedim buradan? Yorum çıkar dedim değil mi? Kurtaracaktır yüklem. Lan neyi kurtaracağız? Ulusun bağımsızlığını. Amacım neydi? Ulusun bağımsızlığını. Nasıl kurtaracağız? Ulusun azim ve kararıyla. Yöntemim de bu muydu? Hem bağımsızlık hem egemenlik. Benim ihtilalimin evrensel boyutu muydu? Anlaştık abim. İlk kez ulusal egemenlikten bahsedildi mi? Bakalım. Mıl'ın kararının Erzurum Kongresi'nde aşağıdaki kararlardan hangisini tamamlar nitelikte oldu? He. Benim amacı, yöntemi, gerekçe, planı, programı sormuyor. Evrensel boyutumu soruyor. Neydi o evrensel boyut? Hem bağımsızlık hem de egemenlik beraber olanıydı. Değil mi? Neredeydi o hem bağımsızlık hem egemenlik? Erzurum'da. Neredeydi? Bir maddede. Hatta sordum sana. Dedim ki hangisinde bağımsızlık, hangisinde egemenlik, hangisinde hem bağımsızlık hem egemenlik diye sordum. Hatırladın mı? Nerede? Kuvayi milli etken, milli iradeyi amil kılmak esastır. Artık bunu Ö S Y M böyle değil de daha işte Türkçeleştirip öyle soruyor. Kuvayi milli yerine ulusal, yerel, milis güçleri etkili, milis kuvvetleri etkili. Ulusu, ulusal, ulusal iradeyi de egemen kılmak işte aman milli iradeyi amil kılmak esastır yerine de ulusal iradeyi egemen kılmak esastır diyor. Arayalım bulalım. Ulusal sınır içinde vatan bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz, parçalanamaz. Bu misak-ı milli değil. Hristiyan azınlığa, siyasi sosyal azınlık hakları hak mak verilemez. Verdikte ne oldu? Azdılar, kudurdular. Manda himaye ilk kez bağımsızlıkla alakalı. Millet Meclisi'nin derhal toplanması, hükümetin meclisi tarafından kontrol, işte muhalefet denetim altına alınması değil. Hem bağımsızlık hem egemenlik nerede vardı? Kuvayi milliyeyi etken, milli iradeyi amil kılmak esastır. Burada da Kuvayi Milliye'den bağımsızlık, tamam, şu milli iradeyi amil kılmak esastırdan da egemenlik çıkardı. Benim inkılabımın hem bağımsızlık hem egemenlik boyutu. Ben bu yönüyle dünyaya da ne oldum? Örnek oldumudu. Anlaştık? Klasik klişe sorular böyle gelecek. Bu kadar. Yani ha bunu ne diye verir biliyor musun bak? Değiştirir. Ö S Y M polümle geliyor. Şekille, fırıldakla, filmle falan geliyor. Diyor ki işte Ali Osman adındaki öğrencinin yıllık ödevi diyor.
Tamam mı? Filanca film işte kanalında diyor. Falanca gazetedeki haber başlığına göre diyor. Anladın? Böyle geliyor. Takılma. Anladın? Kurguyla soruyor. Ö S Y M soruyor. Beraberinde. Güzel soru. Amasya görüşmelerinin, aha, Amasya mülakatı, Amasya protokolü, protokolü. Ben hepsine oy oy koyuyorum abi. Ben de böyle hoşgörüde de aynısını yapıyorum ben. Tamam. Al. En önemli sonucu nedir? Tek bir şey bilecektiniz. Tek kelime. Ne? Bir sorun çözüldü. Ne sorunu çözüldü? Tanınma sorunu çözüldü. Bu en önemli siyasi gelişmeydi. Mustafa Kemal allem etti, gullem etti, Salih'in ağzından burnundan girdi. Kendisini siyaseten tanıtmayı başardı mı? Artık Anadolu Hareketi, Milli Mücadele Hareketi, Temsil Heyeti, Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Milli Mücadele yasal meşru zemine oturdu mu? Oturdu. Neyle? İmzalarla. Mustafa Kemal siyaseten kendini tanıtmayı başardı. Bakalım hangisi? İstanbul hükümeti ve temsil heyetinin birlikte hareket etmesi. Bu bir istisna. Normalde bak şunu bil. İstanbul hükümeti ile temsil heyeti ortak hareket etmez. Niye? La bunlar neci? Teslimiyetçi. Resmen gel beni işgal etçi. Değil mi? Ama bizimkiler neci? Kafayı neyle bozmuş? Bağımsızlıkla bozmuş. E ikisi ortak hareket neyin etmez. Tamam. Böyle ama istisnalar var. Tamam ama genel itibariyle yok. Bakalım halkın milli mücadeleye savunanların inancının artması. İki taraf arasında protokol no title diyor. Cevap vermiş ellam orada. Bayram öyle mi etmiş la? No title. Başlık yok. Yani git bunu işaretle diyor. Tamam. Beraberinde beraberinde iki taraf arasında yapılan protokollerin imzalanarak ha aha imzaların resmiyet altına alınması. Bakalım bu değil ama cevap. Ulan ben de Bayram beni kandırmaya mı attın lan bunu? Tamam. Ben niye arayacağım burada? Tanınma. Onu arıyorum ben şimdi. İmzalar var mı diye. Vallahi çeldirici şıkta ben de düştüm ha. Tamam. İki taraf arasında yapılan protokolün imzalanarak resmiyet altına alınması. Ama asıl işte kelimem burada. Ha. Ha. Şu. Bu olay. Resmiyet kazandık. Resmen ne olduk? Tanındık. Anlaştık. Al. Vallahi ben de düşüyordum ha. Demek ki okumak lazımmış dayı. Öyle her şeyi ben biliyorum. Öyleyse al al yanlış. Gitti. Anladın? Dikkat ettiğin zaman yakala, yakalıyormuşsun. Tekrar bir okuyayım şöyle. İki taraf arasında yapılan olması. Osmanlı hükümetinin temsil ettiğini ve böylece Anadolu hükümetini resmen tanıması. Bitti gitti bu. Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti temsil heyetini, Anadolu hareketini, milli mücadeleyi, her şeyi ne yaptı? Her şeyi tanıdı. Bayram şuna bir cevap ver bakayım bir neymiş. Tamam. Al. Çok güzel bir soru. Anlaştık. Peki Devam ettim. Bak tanınma sorunu. Nokta atışı geliyor. Amasya Genelgesi'nin bir ihtilal bildirgesi olmasında. İhtilal bildirgesi. Ne demek ihtilal bildirgesi? Ne demek? Mustafa Kemal neye karşıydı? Rejime karşıydı. Tamam. Rejime karşıydı. Neden bahsetti? İlk kez ulusal egemenlik denilen bir şeyden bahsetti. Doğru mu? Ulusal egemenlik. Yani ilk kez neye karşı çıktı? Monarşiye, yani padişaha, İstanbul'daki otoriteye karşı çıktı. Doğru mu? Bakalım hangileri? Milli egemenlik, banko var. Ulusal egemenlik, rejim karşıtıyız. Banko var. İstanbul hükümeti, e İstanbul'a oraya karşı çıkıyor. Bazı subayların imza taşıması değil. İhtilal rejime karşı olur. Biz neye karşıyız? Baktın mı? Monarşiye karşıyız. İstanbul hükümetine, onlara karşıyız. Bunları götüreceğiz. Yerine neyi getireceğiz? Ulusal egemenlik, yani cumhuriyeti getireceğiz. Kapış? He mi? Al bak, çok güzel bir soru olmuş. Al. bir ve iki. Ha, İstanbul hükümetini de alın burada. Niye? İstanbul hükümeti padişahın hükümeti abim. Sen İstanbul hükümetine karşı çıkmakla teknik olarak kime de karşı çıkıyorsun? Padişaha, rejime, monarşiye de karşı çıkıyorsun. Kapış? Tamam. Al. Güzel soru. Devam. Ya istiklal ya ölüm. Tamam. Ya istiklal ya ölüm. Bayram bir bak bakalım. Bu acil bir şey galiba. Benim telefonuma bakar mısın be? Tamam. Ha. Ya istiklal ya ölüm sloganıyla Sivas Kongresi'nde bak müthiş önemli. Kimin sözüdür bu? Şeyh Şamil'in sözüdür. Anlaştık. Şimdi burada bileceğimiz olay manda ve himaye. İlk kez reddedildi. Ekonomik yardım, saltanat sistemi hangilerine karşı çıkıldığı savunulabilir? Ha. Ney kararına karşıyız? Bakalım. Manda himayeye karşı mıyız? Yes sir. Karşıyız. İlk kez nerede karşı çıktık manda himaye? İlk kez Erzurum'da, son kez de nerede? Sivas'ta karşı çıktık. Bir, cepte. Tamam. Öyle mi? E dedim sana adamlar arayıp duruyor yani hani. Tamam, biraz sonra hemen dönelim. Tamam. Beraberinde ekonomik yardıma. Ha, Mustafa Kemal ekonomik yardıma karşı mı? Mustafa Kemal ekonomik yardıma karşı değil. Tamam ama neyi var? Şartları var. İç işlerime karışmayacak. Siyasi bütünlüğümü bozmayacak. Değil mi? İnsani koşullarda, tamam, siyasi sosyal dengemizi bozmayacak şartıyla yapılabilir dedi, değil mi? Ha, bu o. Peki saltanat sistemine karşı mıyız? Saltanata karşı mıyız?
Mustafa Kemal saltanata karşı ama açıkça ben karşıyım der mi demez mi? Açıkça karşıyım demez abim. Anladın mı? Bak açıkça karşıyım. Niye? Eğer Mustafa Kemal ben saltanata karşıyım derse o dakika Mustafa Kemal'i kaldırırlar mıydı? Ben bu işleri kim adına yapıyorum diyor. Padişah adına yapıyorum diyor. Bak temel mantığı anlayın. Neye karşı çıkıldı? Manda ve himayeye karşı çıkıldı. Kimin mandası? Amerikanya mandası. Tamam, bunu da sordu. Amerikan mandası. Buraya gelen bir adam vardı. Kimidi o? Hatta bundan sonra raporu var ya işte. General Harbord. Bildiniz? General Harbord geldi Mustafa Kemal'e dedi ki ya ben senin emrine girmek isterdim falan falan dedi. Üfürdü ama adam neyi itelemenin derdinde? Amerikan mandasını itelemenin derdindeydi. Ama bizim Sivas Kongresi'nde Hikmet Onan gibi böyle neylerimiz var. Abim, e, tıbbiyelerimiz var. Onlar karşı çıkarlar mandayı himaye. Ne manda camış la? Ya bağımsız oluruz ya bağımsız ölürüz. There is no choice for us. Bizim için başka seçenek yok. Tamam. Al dedim. Ya İstiklal ya ölüm de abicim şeyin sözüdür. Ee, Şeyh Şamil'in sözüdür. Tamam. Bilin. Ama tam bize uygun. Hatta bu diziyi de mutlak surette ne edin? İzlen. Tamam. Bildin. Geç. Hangisi Erzurum Sivas Kongresi'nin ortak özellikleri? Bak aynı soru. Bakalım bu sefer neyle gelmiş? Başkanlığın Mustafa Kemal'in yapması bak ortak. Değil mi? Bölgesel olarak toplanması ha dur. Ulusal kararlar alınması ha kararlar ulusal ortak ama bölgesel toplanması olmaz. Niye? Tamam Erzurum bölgesel ama Sivas her yönüyle ne? Sivas her yönüyle ulusal bir kongreydi. Bak aynı tema, aynı soruyu kaç defa kıvırmış, çıvırmış, sormuş. Milli sınırlardan bahsedilmesi. Hocam Sivas'ta nerede var? Lan Amasya ve Erzurum'da alınan kararlar aynen nerede kabul edildi? Sivas'ta kabul edildi. Yani Erzurum'un maddesi aynı zamanda da neyin maddesidir? Sivas'ın maddesidir değil mi? Manda ve himaye karşı çıkılması ilk kez Erzurum'da, son kez de nerede karşı çıkıldı? Sivas'ta. Ama bölgesel olarak toplanma Sivas için geçerli değildir. Abim gelecek soru böyle işte. Bu minval üzerinde gidiyor. Devam. Beraberinde misak-ı milli kararlarında. Ha? En sevdiğim yere geldik. Misak-ı milli. Kalp içine al. Neydi lan bu? Ulusal sınırlar. Neresi lan bizim ulusal sınırlarımız? Neresi? Mondros imzalandığı andaki işgal edilmemiş topraklar benim ulusal sınırımdı. Ha, misak-ı milli kararlarında kapsar diye kodlamıştım. Kapitülasyon, işte azınlık hakları, boğazlar, borçlar, sınırlar, Araplar, referandum değil mi? Bu başka bir şeyle gelmiş bana.
Alınan bu kararla hangisine karşı çıkıldı? Ha, başka bir şey soruyor burada. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli, mali, hukuki sınırlamalar kaldırılmalıdır. Neye karşıyız? Neye karşıyız? Artık Ö S Y M kapitülasyon demez. Ne derdi? Adli, mali gelişmemizi engelleyen faktörler derdi, değil mi? Kapitülasyonun Allah belasını versin. Klasik dönemde sıkıntı yoktu. Yavuz Kanuni zamanında veriyorduk lep lep gibi, tamam. Ama ilerleyen süreçte belimizi büktü mü? E, büktü, değil mi? Kapitülasyonlara karşıyız. Kapitülasyonların reddi, tamam, ekonomik bağımsızlık da amaçlandığı için Mustafa Kemal'imin milliyetçilik ilkesiyle doğrudan alakalıdır. on yedi bin kere de bunu sordu. Tamam, milliyetçilik. Kapitülasyon gördün mü? Okuma! Okuma! Okuma. Yapıştır gitsin milliyetçiliği. Kesin doğru. Yanlışsa ben cinsiyet değiştirmek. O kadar söylüyorum sana. İnşallah sormaz Ö S Y M de. Yani hani tamam mı? Kesinlikle nedir? Kesinlikle milliyetçiliktir. Defa gülmem lan. Defalarca sordu. Ya bir de öyle dedik ya. Vallahi var ya bak. Lan Bayram. Lan hatırlıyorsun değil mi? Rüyama girdi diye benim rahmetli Fevzi Çakmak. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Tamam mı? Bak istihareye yattım. Dedim ki Fevzi Çakmak kesin dedim gelecek. Gelmesin bıyığımı keserim dedim. Gelmedi. Tamam ama bizim de tabii millet ne yapıyor? Bekliyor, tamam mı? E hocam, e, hocam sen sen de işte bıyık falan diye. Viş dedim, Mahmut dedim. Tamam mı? Gitti bıyık. Kestim bıyığı. Oğlum İlter hiç tanıyamadı beni. Babam diyorum ses tamam da bu adam kim diyor. Yani bu, bu insan bu kadar mı değişir la? Kurban olduğum böyle yumurta gibi olduk biz. Tamam. Ve adam hiç yani hani ve bir hafta falan dışarı çıkmadıydım ben. Ve fotoğraf çektim paylaştıydım. Tamam. Fotoğraf çektim paylaştıydım. Dedim ki hani dedik soracak dedik sormadı. E bıyığı dedik kestik. Ama işte istihare yatarken orada şunu yapmak lazımmış abim. Tamam mı? Ee, işte genel kültürde mi lisansa mı çıkacak? Ön lisansa mı çıkacak? E işte T Y T, A Y T, K S'de mi çıkacak? Adli Hareket'te mi çıkacak? Ö A B T'de mi çıkacak? Onu da belirtmek lazımmış. Tamam. K P S S lisansta gelmedi. Ama ondan sonra yaptığı bütün sınavlarda tamam, sosyal Ö A B T, sınıf Ö A B T, tarih Ö A B T, T Y T, A Y T her yerde neyi sordu? Fevzi Çakmak sordu ama bizim bıyık gitti mi? Gitti. Fevzi Çakmak ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bin fıyık bedava olsun o aslanlara. Tamam al. Artık Ö S Y M kapitülasyon yerine ne diyormuş? Adli, idari, mali, hukuki gelişmemizi engelleyen faktörler diyormuş. Go on. Aha, Misak-ı Milli'de gene bak sınırlarımda Elviye-i Selase. Ha, doğudaki üç vilayet. Neresiydi orası? Kars, Ardahan ve Batum'da.
Gerekirse yeniden halkın oyuna başvurulabilir. Yani kardeşim geç say. Geç say. Kim çok la Kars, Ardahan, Batum'da? Türk çok. E bunlara bir soralım o zaman. Onların bir fikrini bir alalım. Kimle yaşamak istiyor? Bizle mi? Orayla mı? Ne? Değil mi? Al. Bu durum, bu kararın alınması hangisine duyulan güvenin? Neye güveniyoruz? Kardeş kim çok? Bariz şekilde Türkler çoktur. Anladın? Yani etnik yapıya güveniyorsun. Anlaştık? Bak bunun gibi soruları Ö S Y M soruyor. İşte diyor ki misak-ı milli sınırlar çizilirken ne dikkate alınmıştır? Etnik yapı dikkate alınmış. Bir Türklerin yaşadığı coğrafya. Değil mi? O Mondros Ateşkesi, ateşkes dikkate alınmıştır. Anlaştık? Bunun gibi bak kaç tane soruyla geldi Ö S Y M. Gene sorar, gene sorar. Tamam. Başka bakayım. İtilaf, Milli Cemiyet, Askeri Güç, Milli Kongreler. Yok. Buna. Hah! Ankara'da Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bu sabah Şehzadebaşı'ndaki Mızıka Karakolu'nu İngilizler basıp oradaki askerlerle çarpışarak sonuçta şimdi İstanbul işgal altına alıyorlar. Bilginize sunulur. Mustafa Kemal stop, İstanbul işgal oldu stop, koş git işgal stop diyen telgrafı çeken kimdi? Manastırlı Hamdi Ağabey'di. Bilgi yarışmalarında falan gelir bu soru. Es geçmen diye ruhu şad olsun, tamam. Hatta kendisine de ne soyadı verildi? Mart on altı soyadı verildi. Bu tarz şeyleri Ö S Y M tarihin içinde sormaz. Sorarsa nerede sorar? En son o güncel diyorsunuz ya. Güncel diyorsunuz ya. Güncel deyip Mevlana'yı soruyor. Al işte oralarda gelirse gelir. Anlaştık abim. Bilin başka Kazım Bey, Refet Bey, Dursunoğlu Cevat Bey, Rauf Bey. Buradan söyleyeceğim bir şey yok. Devam dedim. Aha da sözün özü bitti. Ama burada şunu mutlak surette bilmenizi istiyorum. Bak defalarca aynı şeyi sordu. Bir, misak-ı millinin kabulü. Tamam. Misak-ı millinin kabulünün en önemli sonucu ne? İki, İstanbul'un resmen işgali. Fiilen değil bak. Resmen işgali. Defalarca sordu. Peki bunun sonucunda ne oldu? Hayır gibi görünür şer, şer gibi görünür hayır var. Üç numara. Ankara'da neyi açtık? Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Anlaştık. Hadi. Abdest alın gelin. Meclis açıp yeni bir devlet kuracağız. Nara nara na na nara nara na.